Akıllı telefonların gelişmesi hayatımıza yeni kelimelerin ve eylemlerin eklenmesine neden oldu. Bunlardan biri ve en önemlisi de kuşkusuz selfie kelimesi. 2013 yılında yılın kelimesi seçilen selfie, Türkçe'ye de öz çekim olarak geçmişti. Son yıllarda selfie kavramı birçok kişinin ciddi şekilde sakatlanmasına, hatta hayatını kaybetmesine neden oluyor. Uçurum, şelale kenarı gibi görsel anlamda büyüleyici ancak çok tehlikeli yerlerde fotoğraf çektirip bunları sosyal medyada paylaşmak isteyen sayısız kişi bu sevdaları yüzünden hayatını kaybediyor. Bugün sizlere selfie çekerken hayatını kaybeden insanlardan bazılarından bahsedeceğiz. Muğla'da selfie çekerken düştü. Fethiye'de 7 aylık hamile bir kadın dünyaca ünlü olan Kelebekler Vadisi'nde fotoğraf çektirdikten saniyeler sonra dengesini kaybetti. Yaklaşık 300 metre yükseklikten kayalıklara düşerek hayatını kaybeden talihsiz kadından geriye ölmeden birkaç dakika önce eşiyle birlikte çektirdiği selfie kalmıştı. Cabo da Roca'da selfie çekerken düştü. Cabo da Avrupa'nın en batı noktası olan ve eski kıtanın Atlantik Okyanusu'nun fırtınalı sularıyla buluştuğu mükemmel manzarasıyla ünlü bir yer. Buraya gelip selfie çekmeden dönmeyeceğinize emin olabiliriz. Bunda bir sakınca yok. Ancak selfie çekerken güvende olduğunuzdan da emin olmanız gerekmektedir. Bir anlık dalgınlık hayatınıza mal olabilir. Bu Polonyalı aksiyon tutkunları neyi kime kanıtlamaya çalıştıklarını anlayamadan yüzlerce metre yükseklikten aşağıya düşüp feci şekilde hayatını kaybettiler. Bu da onların son fotoğrafı oldu. Kızgın Boğa selfiesi sonu oldu. Boğaların kızdırılıp koşturulması kalıcı bir İspanyol geleneğidir. Bu oyun sonunda erkekler yaralanacak ya da öleceklerdir. Hayatta kalanlar ise anlatacak bir hikayeye sahip olacaklar. Bu tutkunun kısaca felsefesi bundan ibaret. Günümüzde bir selfie çekmek uğruna boğa güreşlerinde hayatını kaybeden nice insanlar mevcut. 2015 yılının Ağustos ayında İspanya'nın Pamplona şehrinde adam ölüme adeta kafa tutmuştu. 32 yaşındaki David Lopez güvenli bölgeyi terk edip iki boğa arasında selfie çekmeye çalıştı. Maalesef bu tutkusu onun sonu oldu. Arabada selfie çekerken kaza yaptı. 26 Nisan 2014'te Kuzey Kaliforniya'da Courtney arabasında seyir halindeyken çekmeye çalıştığı selfie sonunu getirdi. Araba önce bir kamyona, daha sonra yolun dışındaki bir ağaca çarptı. Courtney olay yerinde hayatını kaybetti. Hayatımıza giren bu çılgın selfie muhabbetini fazla abarttık. Bazen ne kadar her şeyin yolunda gittiğini düşünsek de arzularımız geri dönüşü olmayan sonuçlar doğurabiliyor. Küçük bir yanlışın ne gibi sonuçlar ortaya çıkardığını hep birlikte görüyoruz.
Uçakta selfie çekerken füze vurdu. Bir çocuğun ve annenin aynı selfie'de poz verdiğine hepimiz tanık olmuşuzdur. Ancak bu fotoğraf hakkında şok edici bir gerçek var. Kuala Lumpur'a tatil yapmaya giden anne ve oğlu Doğu Ukrayna'yı geçerken MH-17 tipi bir füze tarafından vuruldu. Bu selfie vurulmadan hemen önce internete yüklendi ve bu trajik olayın hafızalarımıza kazınmasına neden oldu. Deniz aygırı ile selfie çekilmek istedi. Evet, sizin de hayvanları çok sevdiğinizi biliyoruz. En sevdiğiniz hayvan ile selfie çektirebilmek mi? Çinli bir iş adamı bunu başardı. Tüm güvenlik talimatlarını görmezden gelerek 1,5 tonluk bir deniz aygırının havuzuna girdi. Su aygırı ile selfie çektirmek isteyen Çinliye deniz aygırı saldırdı ve onu dev havuzun derinliklerine sürükledi. O gün yaşananların her anı kameralara saniye saniye yansımıştı. El bombası pimini çekerken selfie çekmek isteyince elinde patlayan askerler. Ural Dağları'nda görev yapmakta olan iki Rus asker el bombasının pimini çekip selfie çekmek istediler. Hepimiz el bombalarının güvenilmez olduğunu biliyoruz. Pimi çekmesiyle el bombasının patlaması bir oldu. Bu acı cesaret iki askerin ölmesine neden oldu. Selfie çekerken kafasına yıldırım düştü. Gök gürültüsü ve şimşeklerin çaktığı sırada selfie çubuğu ile fotoğraf çekmek isteyen bir İngiliz üzerine yıldırım düşmesi sonucu feci şekilde hayatını kaybetti. Adamın yanı sıra telefonu da toz duman olmuştu. Tellere dokunduğu canından oldu. Daha 18 yaşındaki Ana Ursu trenlerin nasıl çalıştığından bir haberdi. Tren yolunun üzerindeki tele dokunduğu anda vücudundan 27.000 volt geçmesi onun hayatını kaybetmesine sebep oldu. Vücudunun önemli bir yüzdesi yanıklarla kaplanmıştı. Sonrasında nakledildiği hastanede hayatını kaybetmiştir. Partiyi mahveden selfie. Bekarlığa veda partileri gelin adayı ve arkadaşlarının hangover tarzında eğlenmeleri için son şansları. Alkol ve striptizcilerin bulunduğu bir partiye gidip doyasıya eğlenmek için yola çıkan kızların ölmeden önce çektikleri son selfie'leriydi. En iyi arkadaşı aracın kontrolünü kaybetti ve ikisi de olay yerinde yaşamını yitirdiler. Binaların tepesinden sarkan selfieciler. 17 yaşındaki gencin bir yıl boyunca kendisini bir ipe bağlayarak binaların tepesinden düşüyormuş gibi görünmesi sosyal medyada büyük ilgi görüyordu. Onun hesaplarında neyin yanlış gittiğini bilmiyoruz ama ip koptu ve genç delikanlının serbest düşüşü onun sonu oldu. Peki siz selfie çekerken hayatını kaybeden insanlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.